Herkese selam. Bugün pamuk gibi inanılmaz lezzetli damla çikolatalı poğaça tarifi paylaşıyorum. Belirteyim ki kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Öncelikle 4 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ve 1 su bardağı ılık sütü karıştırıyorum. 1 su bardağı un ekleyip karıştırıyorum. Üzerini temiz bir mutfak beziyle kapatıp 10 dakika mayalandırıyorum. Üzerinin böyle köpük köpük olması gerekiyor. Yarım tatlı kaşığı tuz, 1 paket şekerli vanilin ve 1 adet yumurta ekleyip karıştırıyorum. 2 su bardağı un ekliyorum. Karıştırıp hamur yoğuruyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Unlar farklı olduğu için un miktarı biraz az veya biraz fazla gelebilir. 50 gram yumuşak tereyağı ilave edip yağı tamamen yedirinceye dek yoğuruyorum. Sonuç olarak ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur oluyor. Yarım su bardağı damla çikolata ekliyorum. Hamuru çikolataya buluyorum. Yoğurmak gerekmiyor. Hamurun üzerini streçle kapatıp 2 katı oluncaya dek mayalandırıyorum. Hamur mayalandı artık. Azıcık havasını alıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Yaptığım bezeleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştirip üzerlerini streçle kapatıyorum. Yarım saat tepsi mayası için bekletiyorum. Poğaçaların üzerine sürmek için 1 adet yumurta sarısına 1 tatlı kaşığı süt ekleyip karıştırıyorum. Mayalanan poğaçaların üzerine sürüyorum. Poğaçaları önceden 190 derecede alt üst ayarda ısıttığım fırına verip üzerleri kızarıncaya dek pişiriyorum. Pişirirken fırının kapısını açmayın lütfen. Aksi halde poğaçalar kabarmayacaklar. Poğaçalar pişti artık. Soğuması için bekliyorum. Pastaneden aldıklarınızdan tek bir farkı var. O da kat be kat daha lezzetli olması. Yeni videolu tarifler için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.